Evet arkadaşlar, Tonlay'la oyun oynuyoruz. YouTube adresimizden yeniden selamlar. Dishonored The Knife of the Dunwall'dan, yani ilk D L C'sinden Dishonored'ın devam ediyoruz. Dediğim gibi çekeceğim demiştim ve başlayacağız şimdi. Biliyorsunuz hangi karakteri canlandırıyoruz derseniz hikayeyi şöyle bir açıklayayım. Ee, hani biz e, hani Daud kraliçeyi öldürdükten sonra Corvo ile yani biz gelmiştik hani hatırlayacaksınız Emily falan bulma. Corvo'nun o zaman o zaman yaptığı şeylerini, o zaman biz hani geçirdiğimiz olayları bu sefer Daud'la geçiyoruz yani. O olaylar arasında ne oldu? Nasıl bir ilişki oldu? Onu öğreneceğiz şimdi. Yani Daud'un hikayesi bu. Evet. Şimdi şeylere bakacak olursak yani ben birazcık oynamıştım. Baktım hani şöyle iyi mi güzel mi değil mi? Evet, şimdi burada zorluk seviyeleri var. Novice var. Veteran var. Elite var. Diğeri sanırım. Evet. Oyunu bitirdikten sonra açılır Master Assassin. Ama biz veteran iyi gibi geliyor. Evet, oyunumuza başlıyoruz şimdiden. Evet, açılsın mı? Açılsın. Evet. Evet, Dunwall Tower'dayız dediğim gibi. Bakın.
One more job should be matter. I've killed nobles before. You could float a whaling ship and hide warm blood upspilled. Another noble steps in to replace the last one. All equally corrupt. Why should an empress be different? But she was. I watched her bodyguard's face as they took him away. Dead eyes. I knew my pay was over. Maybe I deserved it. A storm was coming to shake apart everything I had built.
Evet arkadaşlar. Dediğim gibi hani Power Blink. Evet, Corvo'nun Blink'i gibiymiş ancak hani zaman yani şöyle yani ışınlanmayı yaptığımızda zaman ayrıca duruyormuş. Bakın gördüğünüz üzere duruyor. Ve çıkabiliyoruz.
Evet, herhalde hani dedim ya arkadaşlar, hani yani dediğim gibi Daud'u yönlendiriyoruz ama gerçekten çok iyi olmuş diyebilirim. Ee, ne yönden iyi olmuş? Şeyler çok iyi olmuş. Neler derseniz şeyler ya. Hani Daud Corvo'yu, yani Daud kraliçeyi öldürdüğünde,
Daud, my old friend.
geçelim bunları. Daud kraliçeyi öldürdüğünde arkadaşlar o sahneyi gerçekten hoş bir şekilde yansıtmışlar yani. Ben yani Corvo'yum ya.
For six months, the city writhed and changed. For six months, I tried to forget what I'd done to the Empress and her little girl. But there was no forgetting. I needed to find my next move. But all I had was that name, Delilah. Who was she? A threat? Or an ally? Word came from my second-in-command, Billy Lurk. In a house built on secrets, Lurk was especially good at uncovering them. There was a ship called the Delilah.
Evet, geçtim onları. Ee, oyunda forwards'lar varmış yani sonra açıklayacağım. Evet, yine herhalde Slip Dart almayı düşünüyorum. iki bin şeyim var ama param. Oklar, okları alalım biraz yani. Ee, Swiss Bow Ranger alabilir miyim? E şimdi bunlara yatırım yapmak istemiyorum ama e, Slip Dart okuma yatırım yapmayı çok istiyorum. Bak evet, bunları altı yüze yeniden yükseltebiliyormuşum. Güzel. Biz bunları fullleyelim. Yani güzel oldu. Slip Dart'ımın şeyini de arttıralım. Okey, güzel. Start mission. Evet, sanırım dediğime göre Billy Lark ardında bir eleman var. Orada onu bulacağız. Bu kadı kara olması lazım. Evet, rune, rune vardı. Evet, Corvo'nun özelliklerinden işte Corvo'da altı tane vardı bunlardan. Daud'da işte dört adet var. Ama Daud'un alttakiler yüksek bu sefer. Corvo'da dört adet vardı altta fizik özellikleri. Daud'da ise beş tane var. Evet, hangisini verelim? Ya ben Assassin çağırma özel gücüme vereyim. Hem hani daha kolay öldürmekte daha iyi olacak. Evet.
Go on. About ready to lock you up. You have to give me back my time card. I can't get back in that way.
Evet, şunu alalım.
Outsider.
Evet, güzel, bizi gördüler ama çıkartamadı herhalde. Şu eleman. Oh. Ölmeyeyim, ölmeyeyim. Bu arada veteran hangi seviyede oynuyorduk? Yani şu assassin çağırma gücümü kullanayım. Heh. Güzel. Bu memleket neresi bilmiyorum. Ama bakın yani o zaman hani ışınlanma gücümüzü kullandığımızda hani eğer hareket edersek zaman durmuyor. Görecek olursanız. Evet. Ah. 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 Öldürdük. Şimdi versus versus böyle diyor işte. E, o makineyi bozmuştum. Yani ok atarak. Evet, Bond Charm'lar, e, Void Gaze var. Void Gaze özelliğimiz. Bakın hem bunlar runları hem de Bond Charm'ları bir de insanları görmemize yarıyor sanırım. Evet, eleman. Oh. Senden buradaydın. Tekme de atar. Gel lan gel. Ama burada işimiz var. İşte bilmem ne. Şuraya girelim. Bond Charm'ı alalım. Light of Shadow. Like this. Ee, bu neydi ya bilmiyorum ama. Daha az mı yani hasar alıyorduk galiba. Daha az hasar alıyorduk. Bilmiyorum tam emin olarak ama öyle bir şey olması gerekiyor herhalde. Daha e, runları görecek olursanız ama Corvo'nun özelliklerinde runları kalple daha açık bir şekilde görebiliyorduk.
Conditions, failure to report for work at
Makineyi bozsam ama bozacak makine yok. Şöyle.
been declared treasonous by the Lord Regent.
E, buraya çıkacağız kesin olarak. Şimdi <clears throat> büyü gücüm de olsun. Evet, güzel. Oh. Tamam. Tamam. Daha bir şeyler varsa güzel toplayalım. Şu elemanı bayıltarak almak istiyorum çünkü yani yani elle normalle bayıltarak almak istiyorum. Yani çünkü harcamak da istemiyorum. Burada insanlar, ben böyle insanları görebileceğimizi sanıyordum. Galiba insanları göremiyoruz yani şekilde bilmiyorum. Ama bu eleman Oh. Heh, güzel. Oh, az kalsın. Evet, imkansız diyor. <laughs> Güzel. Gayet iyi. Şimdi burada bir şeyler arayacağız ama bunda ne görüyorum bilmiyorum. E, gerçekten safe kodu bilsem çözeceğim de bilmiyorum şu anlık safe kodu. Şöyle bir ilerleyelim. Bakalım ne olacak. Güzel bir şeyler olabilir. Şu an herhalde o Billy Lark adındaki bir elemanı bulmamızı istiyor görev. Ama biz oraya sessizce ne gidebilirim. Evet, sessizce ne? İyicene. Assassinlerim bu elemanlarla ilgilensin. Ben yardım edeceğim ona. Oh. Usta dur.
This is a reminder that selective bargaining in any industry deemed vital to the state is a capital offense.
Oh.
These include metallurgy, whale collection and refining, security services, and selected legal and clerical specializations.
Veteran kalitesi ama yüksekmiş ya.
Consult your barrister for clarification and enforcement.
Oh. Ya hiç canım kalmadı. Hadi ya. Hadi ama. Hadi öldür onu adamım.
My work is complete.
Sağ ol.
The smell of this place.
Teşekkürler.
Mask on.
Sağ ol yine de. Oh. Şuraya gidelim de. Ya bu arada yani bizim gücümüz de şey ya. Yani ışınlanma gücümüz az yerlere ışınlanabiliyoruz. Heh, time card. Ben önceden oynadığım için şurada time card'ı biliyordum ben ya. Şurada bir yerde olması lazım. Ya işte.
They won't let you in without a time card. You get us out of here. You take mine. I'm not coming back.
Key to the gate is in the break room across the yard.
Evet. Sanırım Gauge Key ile ilgili bir sorunumuz var arkadaşlar. Ya böyle bir şey istedi bu Gauge Key falan gidiyor işte. Burada ne var acaba? Ne olabilir? Şöyle kessem kırsam niye? Olmayacak bir durum. O yüzden geç game'e girmem lazım. Aa, güzel. Evet bakın bununla arbaletimizi geliştirebiliriz. Bu arada Dadun arbaleti gördüğünüz üzere. Hani Dadun arbaleti şey eline takılı yani. Normal gördüğümüz Assassin's Creed'lerde gibi bir şey. Şimdi geç geç burası olmalı lazım.
You still need to get past that wall of light contraption they put up. You can shut it off, just past the city watch on your right.
Usta. Usta. Allah belanı versin usta. Bu like neden giriyor? O yani ne var orada öğrenmek istiyorum gerçekten, merak ediyorum. Tam çözüm oynuyoruz diyoruz ama yalan atmayalım. Gerçekten hakkını yemeyelim. Wallhack'ta gitmemizi istiyor. Aa, evet. Herhalde onlar buradan çıkacaklar. Biz de Wallhack'tan onları kurtarmak amaçlı. İşte bilmem şey yapacağız. Atalım bunu. Buradan çıkacaklar. Evet. Kurtardık onları bu arada. Olmuş oldu. E, videolarımı kısa tutmaya çalışacağım arkadaşlar. Yani üzgün olmuyorum ya ama heyecanı kaçıyormuş. Heyecanı kaçmasın. Biz hemen şuraya geldikten sonra videoyu keseriz. Time card. Ha.
An intruder will be seen on
Time card'ı şimdi senden alacağız değil mi hocam? Açtım açtım. Ver, ver lan time card'ı. Ver lan.
I'm gonna teach my son to
Sende değil mi?
Is the wall of light down?
Not yet. Yes.
You're free to go. Take your way out of this place. Here's the card, sir.
Ver kart. Tamam. Kartı verdi. Sağ olasın eleman. Ya sanki bu bölümde biz bayağı bir zorlandık gibi geliyor arkadaşlar ya. Nedenini bilmiyorum ama ya zorlandık ama burada rune varmış. Rune'u bulacağız. Bon Charm'ı da almayız. Ama yukarıda bir rune var. Oraya nasıl gideceğim ya? Ya neyse oraya girmeyelim. Belki yani dönüşte buraya gelirsek gideriz. Hmm, Evet, road wheels like water goes, like water goes. Evet, döndük hemen burada.
Rockwell's got a stubborn reputation. I doubt asking nicely is going to work. We'll have to find a more persuasive means of getting what we want out of him. He's probably close to his office. We should start there.
Git hocam hadi. Evet, burada videoyu durduruyorum. İkinci bölümden devam edeceğiz.